Bugün de yine değerli özel bireylerimizin, vatandaşlarımızın yine pratik günlük hayatındaki erişim ulaşımı kolaylaştırmak adına çok güzel bir projede birlikteyiz. O projemizde Sosyal Hizmetler Daire Başkanımızın ve Genel Sekreter Yardımcımızın bir gayretiyle birlikte yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız ve hayırseverlerimizin, ki ben buradan onlara teşekkürle ismen de anmak istiyorum. Hem Avusturya'da hem Almanya'daki kıymetli hayırsever vatandaşlarımızın, derneklerimizin, Avusturya'da Viyana'dan Seyit Usta hemşerimiz, vatandaşımız ve yine Vorarlberg bölgesinde Hasan Tas ve Bayram Keskin arkadaşlarımız, hemşehrilerimizin, Karadenizler Dernek Başkanımız Salih Özkal kardeşimiz, Şalpazarlar Derneği Başkanımız Murat Bektaş Başkanımız, Duisburg'da Almanya'da Trabzon, Trabzonlar Dernek Başkanımız Murat Terzi ve iş insanımız Miram Akpınar olmak üzere doksan hayırseverimiz bugünkü programımıza destek verdiler. Ve ben bu vesileyle bu programımızı özel bireylerimize bu katkıyı sunan değerli, biraz önce ismini okuduğum kıymetli hayırsever vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize buradan huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.